Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Find the Button oynuyoruz arkadaşlar Minecraft'ta, yani düğmeyi bul, bul, bul oynuyoruz. E, arkadaşlar şimdi e, bir tane düğme olacak e, sanırsam e, ya sandıklarda ya da e, şeylerde, böyle gizli bir yerlerde buton olacak. Biz de e, o butona basarak e, kapıyı açacağız ve diğer bölüme geçeceğiz. E, benim bildiğim arkadaşlar e, on bölümden oluşuyor. E, kaç tane bölümden oluştuğunu tam olarak saymadım, yani bilmiyorum. Şimdi e, çok fazla uzatmadan hemen e, geçelim abi. Şimdi benim elimdeki bu kuvarz blokları ne? Şunları alalım. Ölür tektiği galiba yedekten de koymuş. Kardeşim e, şey, bunlar ne alaka? Hı, bunlar ne alaka? Dur, tavuk alalım. Tavuğu alacağız abi. Tavuk bizim olmazsa olmazımız. Ee, hemen şöyle yapalım. Şunu da şuraya koyalım, tamam. Normal elle gidiyoruz. Normal bir şekilde. Ee, parkur da var. Sandık burada. Troll paper. Ya! Yalan o. Şimdi troll yerine göre zaten belli. Boşuna çıktık. Ya. Bakalım düğme. <laughs> O ne alakaydı? Orada da şuralar başka bir şeyler var ama şurada bir çimen var. Bir şey yok. Go. Devam. Ee, güzel ilk bölümü bulduk. You are break to İngilizcem çok kötü olduğundan dolayı oraya es geçeceğiz. Ya iyi de şey you are falan can diyor diyor. Bir şey var ama ben şu şeyi bilmiyorum. Aha buldum. Aha buldum ama onu nasıl alacağız? Sıkıntımız şimdiki sıkıntımız arkadaşlar o. Aldık. Tamam, çok belli değil miydi? Neyse. Anladım. Ya. Yer mi koyacağız? Heh, aynen. Oraya koyulmadı. Koy açamıyorum. E, you can blocks. Burayı he şey blokları kırabilirim diyor. Neredesin ya? Hiç Bak orada bir boşluk var. Aa, buglu doğduk deme ya. Ya öf. Yapınca buradan sana sesleniyorum. İnşallah ters tarafa gitmemişizdir. Ha, tamam. Doğru yerdeyiz. Ee, şunu alalım. İyi, yumurta da gitti. Ben şunları girelim. Şimdi elimize alalım ve go. Hızlı gidelim. Şuradaki yeri aç. Şuradaki yeri aç. Yani tam burada kaldık. Ee, nerede abi buton? Ben pek bir şey anlamadım da butonun nerede olduğunu. Sulardan bir şey var ki ya. Suda bir şey var. Ne diyor? Hint down. Hint down. Ne yapacağız abi? He, blok kırabilirdik aynen. Yok bak orada hiçbir şey yokmuş ama. Sen ne var? Yok. Bir şey denemek istiyorum. Yok değil. Çünkü severdim. Aha dur, orada da bir şey var. Orada da bir şey var. Orada da bir şey var. Ben şu ikisini kırarım. Sonra geçerim. Sonra şu ikisini tekrardan koyarım. Sonra ikisini kırarım. Ya bu kadar fazla yapmanızın amacı neydi yani? Bir amacı var mıydı? Öğrenmek istiyorum da. Uy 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 uy. Elimi alabilir miyim? Ah! Gidiyoruz lan! Tamam. Yapamadık. Zaten bu kazmayı da onun için vermiştir. Yapamayınca kır. Go. Tamam. Ee, şimdi burada bir yer mi? Aman lütfen ya. Ah, tamam. Güzel. Ee, burada hiçbir şey yok. Ah.
Şimdi buralarda görmeyeyim, yanlış yoldasın diyor. Troll ya. Ya bak ben bu adamı söveceğim ya. Normalde önce buraya gelmeliydik o zaman. Aynen. Tekrardan bir yapımdan sonra burada tam çık. Kaç yukarı. Troll mü? Allah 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 Allah. Güzel, çık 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 çık. Yukarıya çıktık. Ee, <clears throat> tam ne kadar falan açılmıyor. Kesin en sonlardadır var ya bu. Ay. Şimdi arkadaşlar, aha, aha buldum. Buldum. Vallahi buldum. Arkadaşlar buldum. Ya arkadaşlar easy değil mi? Ha, kayıt. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım derken oradan parkur yaparak da çıkamıyorduk. Nerede o zaman? Onu söyleseydim bari. Çünkü burada değil ama ben bunu fark etmedim. Sonra burada da mı değil? Aslında en sonunda buluruz. Okay. Az önce taşın içine girdiğimizden dolayı öyle gözüktü. Neyse, değil. Bunu aklında tut diyor. Neden? Bir şey yapacaksınız lan bana. Teşekkürler. Bak. Ya. Yeah. Aşağı düşersek bitti mi? Aynen. Aşağı düşersek bitiyor. Tamam, güzel. Yeah! Come on. Easy değil mi? Bak vallahi billahi bilmiyordum he. Yemin billah bilmiyordum. Çünkü bana annem bir şey söylemişti. Labirentte sağ elini koy, sonra yardır. İyi taktik ha. Oh shit guys. Yeah.
Yapıştır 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 yapıştır. Sonra başka bir şeyler. Patlatmak mı istiyorsun Mepi? E patlatmak mı istiyorsun sen? Benim patlatmak mı istiyorsun Mepi? Mepi patlatayım mı lan? Neyse şuraya okuyayım. Thanks, thanks for playing. Teşekkürler, teşekkürler. Hiç okumaya gerek yok ben. Aa neden patladı? Neden patladı? Neden patladı? Neden patladı? Neden patladı? Çok saçma patladı. Aa! Orada bir şey söyleyebilir miyim? Şurada adamın cidden hakkını yemedik mi? Şurada adamın cidden hakkını yemedik mi? Böyle bayağı hakkını yedik. Ben bak tam burada. Ha, tamam. Ben bu kapıyı daha açmadan geçtim ha. O da bunda şehrin anahtarını açabiliriz. Derereren, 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 dererererere. Dur dur ben bir şey yapacağım. Uh, ah, set geliyor. Uh, ananı. Neyse arkadaşlar e, bu videoda böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ altına kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve hoşçakalın. Bay bay. Lan.